Şimdi ben sessizliğin temelinde Erdoğan'ın biraz mecburiyetten bu yüzde elli, elli bir mecburiyetinden dolayı girdiği ittifak o ittifakı henüz bozabilecek bir gücü de yok. O ittifaka meydan okuyabilecek bir gücü de yok. Ben buna bağlıyorum sessizliği. Yani ağır, çakıcı, bir ucundan Süleyman Soylu, öbür tarafından MHP bunların birlikteliğinin Erdoğan'ı epeyce köşeye sıkıştırdığını düşünüyorum ve bunu sadece düşünmüyorum, duyduğum şeyler var. Mesela Mehmet Ağar'ın oğlunun, bu gizli saklı olan bir şey değil, benim bile kulağıma yani hani üçüncü, beşinci şahıslardan değil, direkt söylediği ikinci şahıstan benim kulağıma gelecek kadar açık konuştuklarına göre şöyle cümleler ediyorlardı bunu ve ki ben üç dört ay önce duymuştum, o da şuydu, artık devlet biziz. Muhtemelen önümüzdeki birkaç ay içerisinde Süleyman Bey, Beyefendi'ye çekilmesi ricasında bulunacak. Ben bunu kendi kulaklarımla duydum. Şimdi bunlar belli ki böyle bir havaya girmişler Bu benim kulağıma kadar geldiğine göre Erdoğan'ın da kulağına gitmiştir. Peki Erdoğan o ilişkiyi, bunlardan mevcut MHP üzerinden kurulan ilişkiyi bozabilecek durumda mı? Hayır, çünkü %50 artı 1'e ihtiyaç var ve kontrolü kaybetmek de istemiyor. Bundan dolayı da o suskunlukla yıpratılmayı ve belki de o yıpratılma sonucunda ortakları kendi aralarında bir o zayıflıkla bir karar vermelerini bekliyor.